Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. MEB/AGS YouTube canlı yayınlarımızın 6.sında sizlerle beraberiz arkadaşlarım. Yine ilgili sorularımızın dosyasını, PDF dosyasını Telegram kanalımızda paylaştık. Oradan indirerek sorularımızı YouTube kanalımız üzerinden takip edebilirsiniz. Şimdi hemen ilk sorumuzla bir başlayalım. Bakalım ne sormuşuz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında hayat boyu öğrenme etkinlikleriyle ilgili ifadelerinden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Bak neyle ilgili diyor? Hayat boyu öğrenme etkinlikleri. 1. Öğrenmenin sadece okulla sınırlı olmadığını belirtir. Zaten yaşam boyu öğrenme her zaman ve her yerde eğitim demektir. 2. Bireysel ve toplumsal gelişim kadar istihdam da önemli bir yer tutar. Evet, istihdam yani yerleşim hayat boyu öğrenmede en önemli unsurlardan bir tanesidir. 3. Farklı kariyer alanlarının gelişimi desteklenir. Yaşam boyu öğrenmede sonuçta mesleğe başladıktan sonraki eğitim süreci de etkili olacağı için doğru. 4. Öğrencilerin dıştan denetim odağıyla yaşamsal becerilere dair farkındalık kazandırılması amaçlanır. Bak şurası yaşamsal becerilere dair farkındalık kazandırılması ifadesi doğru. Ama biz bunu dıştan denetim odağıyla yapmayız. Etkili olan kişinin içten denetim odağına sahip olmasıdır. İçten denetim odağına sahip olmasıdır. İçten denetim odağında kişiyi harekete geçiren güç kendisindedir. Ama dıştan denetim odağında kişiyi harekete geçiren güç dışsal bir güçtür. Dolayısıyla 4 numaralı ifademiz yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir. Buna göre Canan öğretmenin gerçekleştirdiği etkinlikler program dışı hangi etkinlikler kapsamında ele alınabilir? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında program dışı etkinliklerle ilgili olarak Canan öğretmen öğrencilerin hayat boyu sağlıklı yaşam kültürü oluşturmalarını için egzersiz ve beslenme alışkanlıklarını destekleyici çalışmalar planlamakta ve öğrenme öğretme etkinliklerini bu kapsama göre desenlemektedir. Şimdi bak diyor ki sağlıklı yaşam kültürü, egzersiz ve beslenme alışkanlığı. Şimdi buradaki durum bir sosyal duygusal gelişim değil. Epistemoloji ile ilgili değil, aksiyoloji ile ilgili değil. Zaten geride fiziksel gelişim süreci kalıyor. Yani sorumuzun doğru cevabı Denizli. Burada Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde en önemli hedeflerden bir tanesi öğrencilerimizin sağlıklı yaşam kültürüne sahip olmasıdır. Bu da hangi öğrenme alanıyla ilgilidir derse fiziksel gelişim süreciyle ilgilidir diyeceğiz.
Türk Milli Eğitim Sistemi'nde yer alan özel eğitim uygulamaları ile ilgili olarak ifadelerinden hangisi yanlıştır? 1. Bu uygulamalarla özel eğitim gerektiren bireylerin üst eğitim kurumuna, topluma ve çalışma hayatına adapte olması amaçlanır. Yani aslında uyum sağlaması çok çok önemlidir. 1 numara doğru. 2. 36. ayını tamamlayan ve özel eğitime ihtiyacı olan bireyler için de okul öncesi eğitim zorunludur. Özel eğitim için çok doğru bir ifade. Doğru. 3. Özel eğitim uygulamaları örgün eğitim uygulamalarıyla sınırlı şekilde sunulur. Bak şimdi örgün eğitim dediğin zaman bu hatalı bir ifade olur. Türkiye'de 55-80 Özel Öğretim Kurumları Kanunu'na bağlı olarak hizmet veren rehabilitasyon merkezleri özel eğitim uygulamaları ile ilgili faaliyetlerde bulunabiliyor. Yine halk eğitim merkezlerinde bu bağlamda yapılan çalışmalar var. Belediyeler tarafından bu bağlamda yapılan çalışmalar var. Dolayısıyla 3 numaralı ifademiz yanlış. 4. Zorunlu eğitim çağında olup da okula devam edemeyen bireylere hastane ya da evde eğitim yardımı sunulması hedeflenmiştir. Doğru. 5. Zihinsel, görsel ya da müziksel alanda özel yeteneği olan bireyler için de bilim ve sanat merkezleri hizmet verebilir. Evet, özellikle otistik spektrum bozukluk tanısı almış olan, otizmin alt türlerinden birisi olan Asperger sendromu tanısı alan bireylerde absolut kulak ya da herhangi bir alana dair özel yetenek alanı gelişmiş olabilir. Dolayısıyla 5 numaralı ifade doğru. Yanlış olanı sormuştu. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir. Yukarıda bilgisi verilen eğitim türü aşağıdakilerden hangisidir? Okul olarak tanımlanan binalarda gerçekleştirilen ve ilk öğretimden üniversiteye kadar bir dizi eğitim kademesini içerisinde bulunduran eğitimdir. En önemli özelliği belirli yaş grubundaki kişilere hitap etmesi ve milli eğitim amaçlarını gerçekleştirmek için faaliyet göstermesidir. Şimdi yapılan bu uygulama ne? Şimdi dikkat et. Belirli bir yaş kademesi, milli eğitim hedefleri. Şimdi yaygın eğitim temelde neyi desteklerdi? Yaşam boyu öğrenme. İnformal eğitim bizim için eşittir. Gelişi güzel kültürlenme olarak tanımlanır. Gelişi güzel kültürlenme. Halk eğitimi yaygın eğitimin bir türü olarak kabul edilir. Hizmet öncesi eğitim kişinin hizmete başlamadan önce aldığı eğitimdir. Ama şuradaki örgün eğitim belirli bir yaş grubuna, Öğretim kademelerine ve sınıf düzeyine uygun olarak planlanan bir içeriği temsil ettiği için sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği, yani örgün eğitim olarak tanımlanabilir. Feyza öğretmenin öğrenme öğretme sürecinde yukarıda verilen değişkenlerden hangilerini kullanmıştır? Feyza öğretmen hayvanları koruma başlıklı metne ilişkin sorulara doğru cevap veren öğrencilere bu doğru, harika gibi ifadeler kullanmış. Yanlış cevap veren öğrencilere ise doğru cevabı söylemiştir. Şimdi bakın, Feyza öğretmenin burada öğrencilerine doğru cevabı söylemesinin adı bir düzeltme etkinliğidir. Burada bu doğru, harika gibi ifadeler kullanması ise öğrencilere geri bildirim verdiğini, yani dönüt verdiğini, aynı zamanda harika ifadesiyle öğrencilerin istendik davranışlarını pekiştirdiği anlamına gelir. Yani burada pekiştireç var, dönüt düzeltme var ama ipucu yok. İpucu öğrenciyi doğru cevaba götüren yönlendirici demektir. Dolayısıyla bize neyi sormuş? Olanı sormuş. Olan ne? 2 ve 3, yani pekiştireç, dönüt ve düzeltme, yani Denizli seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. John Locke'un felsefi temelini oluşturduğu bu görüş aşağıdaki kuramlardan hangisiyle en iyi açıklanır? John Locke'a göre insan bilgilerinin temelinde deneyimler vardır. Bak, deneyim yani yaşantı. Ona göre insan zihni doğduğunda boş bir levhadır ve her şey deneyimlerle öğrenilir. Şimdi boş levhanın geçirilen olumlu ve olumsuz yaşantılarla dolması ve deneyimin ön planda olması hangi yaklaşım? Davranışçılık. Davranışçılık özellikle çevre yaşantılarıyla ve pekiştireç yardımıyla, ödül ve ceza sistemiyle insan davranışlarının şekillendiğini savunan bir anlayış olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla John Locke'un görüşleri burada hangi akıma sahiptir dersek cevabımız ne olacak? Davranışçılık olarak kabul edilebilecek. Yukarıdaki ifadeler hangi eğitim felsefesinin özelliklerini yansıtmaktadır? Benim öğrencilik zamanımda diyen başlayan cümlede büyüklerimiz hep şundan anlattılar bize. Biz öğretmenimizi gördüğümüzde mum gibi olurduk. Yolumuzu çevirirdik, korkardık öğretmenden. Şimdiki çocuklar bırak öğretmenden korkmayı, onlardan çekinmiyorlar bile. Bizim zamanımız güzeldi. Öğretmene saygı vardı. Sınıfta gürültü ve yaramazlık yaptığımızı öğretmen nasıl kızardı. Bazen cetvel ile ellerimize dokunduğu bile olurdu. Ama ne olursa olsun öğretmenimizi çok severdik ve verdiği sayfalarca dolu ödevi yapardık. Şimdi Bu eğitim sistemi geleneksel mi, çağdaş mı? Bir kere çok net bir biçimde geleneksel. Gitti mi? Gitti. İlerlemecilik gitti mi? Gitti. Yeniden kurmacılık. Bana eğitim felsefesi sormuş. Realizm bir felsefi akım. Gitti mi? Gitti. Şimdi bu akımlardan hangisinde katı, baskıcı, ezberci, otoriter, öğretmen merkezi, ceza eksenli bir eğitim sistemi var? Tamamen karşımıza esasicilik çıkıyor. Esasici, esas olanı katı, baskıcı, otoriter bir şekilde öğrencilere aktarmak üzerine kurulu olan bir sistemdir. Herkes eğitilmeli ama herkes nasıl eğitilmeli? Aynı eğitim sisteminin değişkeniyle katı, ezberci bir biçimde eğitilmelidir. Felsefi alanlardan birisi olan epistemoloji sorgulamalarından hangisine önem vermektedir? Şimdi epistemoloji felsefenin hangi konu alanını savunur? Bilgi felsefesidir. Bilgi. Şimdi bakalım. 1. Bilginin ne olduğu var. Bilginin doğası ve nasıl edinileceği var. Bilgiyi elde etmenin önemi. Üçünde de bilgi geçmiş mi? Geçmiş. Epistemoloji ne ile ilgili? Bilgi ile ilgili. O zaman sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3 numara olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Hatta Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde biz bilgiyle ilgili kısmı nerede ele alıyoruz? Epistemolojik bütünlük kapsamında ele alıyoruz gençler. Buna göre Metin öğretmenin gerçekleştirdiği etkinlikler program dışı hangi etkinlik kapsamında ele alınabilir? Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde program dışı etkinliklerle ilgili olarak Metin öğretmen öğrencilerin ontolojik bütünlük profilinde etiğin uygulama alanlarını destekleyici çalışmalar planlamakta ve gerçekleştirmektedir. Şimdi bak, ontolojik bütünlük Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde bireyin çok yönlü gelişmesi, hatta bireyin bir varlık olarak eklektik gelişiminin desteklenmesidir. Şimdi burada etiğin uygulama alanı ile ilgili çalışma yapıyorsa etik felsefe alanı olarak aksiyolojinin konu alanı içerisindedir. Evet, etik aynı zamanda aksiyoloji kapsamında ahlak felsefesinin konu alanıdır. Dolayısıyla burada yapılan çalışma neyin desteklenmesidir derse çocuklarda ahlaki gelişimin desteklenmesi, yani Ceyhan seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir gençler.
Türk eğitim sisteminin temelini oluşturan yüksek öğretim düzeyiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bak, yüksek öğretim düzeyi bizim için ön lisans eğitimini, lisans eğitimini, lisans eğitimini takip eden yüksek lisans ve doktora eğitimini, sanatta yeterliliği ve tıpta uzmanlığı savunan bir alan olarak tanımlanır. Şimdi bakalım. Lisans eğitimi sonrası sunulan yüksek lisans tezli ve tezsiz olmak üzere iki şekilde sunulur. Evet. B. Sanatta yeterlilik eğitimi lisansa dayalı en az 8 yarı yılı kapsayan eğitime karşılık gelir. Hata. Bak dikkat et. 8 yarı yılı kapsayan değil, 6 yarı yılı kapsayan eğitime denk gelir. Yani Bursa yanlış. C. Tıpta uzmanlık eğitimi Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen esaslara göre yürütülür. Doğru. Ön lisans eğitimi orta öğretim yeterliliklerine göre nitelikli iş gücü yetiştirmek amacıyla en az 2 yıllık programla ön lisans 2 yıl, lisans 4 yıl. Dikkat et, veterinerlik, diş hekimliği ve tıp ise en az 5 yıl. Lisans eğitiminde tam dediğimiz gibi veterinerlik, diş hekimliği ve eczacılık eğitim süresi en az 5 yıldır. Evet, soruda hatalı olan sanatta yeterlilik. Sanatta yeterlilik 8 yarı yıl değil 6 yarı yıl olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Ülkemizde resmi ve özel okullarda okutulan ders kitaplarının hazırlanmasında aşağıdaki kurum ya da kuruluşlardan hangisi görev almaktadır? Bak, bir soruda ders kitapları ve öğretim programlarının hazırlanması ile ilgili bir ifade geliyorsa hemen aklına Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı gelsin. En önemli görevi programların hazırlanması ve ülkemizde okutulacak ders kitaplarının belirlenmesiyle ilgili çalışma olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı içerisinde yer alan çok çok önemli bir birimdir sevgili arkadaşlar. 6. MEB AGS yayınımızı da bitiriyoruz. Artık çok kısıtlı zamanlar kaldı gençler. Hadi bakalım, emek vermeye devam. Sizleri seviyorum.